Bak kim var orada. Ulan ben şimdi seni var ya. Son gün. Onunla ben hesaplaşacağım. Neyse ben bir tuvalete gideyim. Sen gayet iyi biliyorsun. Neden bize uğraşıyorsun? Ya sizle niye uğraşayım? Tenezzül etmem. suç işlediniz, ben de haber verdim. Yetimhanedeki kızlara ezip toza çevireceğini sanıyorsun. Ama onlar attığın her darbede daha da yükseldiler. Hırsından ölüyorsun değil mi? Ha? Ölüyorsun! Sen busun işte. Özgüvensizsin. Kıskançsın. Sen beni ne kıskanırdın? Ailemi, elbiselerimi, her şeyi mi kıskanırdın? Ya git başımdan! Senin hiçbir şeyde yeteneğin yok. Meral senden iyi şarkı söylüyor. Güney son günü daha çekici buluyor. Ben senden daha zekiyim. Ama sen... Sen Nazan Hanım'ın kızı olmak dışında hiçbir şeysin. Defol git! Bak kızım bizden uzak dur, yoksa seni öldürürüm anlıyor musun? <laughs> öldürürüm seni, benim kalbimde bir şeyim yok, yalan! Kızlar ne oluyor? Arkadaşlarına dokunursan seni yakarım! Ne oluyor Defne? Ben işe yaramaz ve yeteneksiz biri miyim hocam?